WhoSaysGaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Euro Truck Simulator 2 inceleyeceğim. Şu arkaya bakalım. Hemen motoru çalıştırıp başlayalım oyuna. Oyunda sevdiğim özellik canlı radyo dinleyebiliyoruz şuradan şöyle radyo, şuradan canlı radyoları açabiliyoruz. Şu Türkiye radyoları normalde yok ama radyoları ben ekledim. Oyun Türkçe yani. Türkçe yama yüklemedim ama radyo yaması yükledim. Evet, böyle şirketinizin durumuna falan bakabiliyorsunuz. Neyse, oyuna devam edelim biz. Ne oldu? Ne ara çarptın? Ne? Ne oluyor? Ne oldu? Şöyle farklı kamera modları var. Da ben yanlış şeritten gidiyorum. Bir de hasar denen bir şey var. Bunu tamir ettirebiliyoruz sonradan herhalde. 33 kilometrelik bir yolumuz varmış galiba. Şuradan şöyle navigasyon cihazını falan kullanabiliyoruz. Kağıt taşıyormuşuz. Duisburg'a gidiyoruz. Söyleyemedim bir türlü. Römorka hasar gelip gelmediğine bakabiliyoruz. F1. Şimdi ben bu arabada oha öyle bir tosladım ki. Neyse biz biraz benzin alalım hemen. Yol yardımı sizin. Hayır. Kaç litre doldursam böyle. Tamam.
Zaten benzin masrafını şirket karşılıyormuş. Bu arada kendi şirketinizi yöneteceksiniz. İlk zamanda kendi işinizi yapamayacaksınız tabi. Paranız olmadığı için size dandirikten bir şirket veriyor. Böyle bir küçük hani bina gibi bir şey veriyor. Yani minicik bir şey veriyor. Gecekondu gibi. İşte onu geliştiriyorsunuz büyük ihtimal bir dahaki bölümlerde. Ben yani fazla olmadı Euro Truck'a başlayalı. Yani az önce biraz oynadım. Başka yani bir dakika, yanlış mı gidiyorum ben? Fazla olmadı yani oynuyorum. Doğru yoldan gidiyormuşum Allah'tan. Evet, vardık mı? Evet, vardık. Ne acaba? Çok yakın bir yer seçmişim ya. Bunu götürmesi güzel de park etmesi sorun ya. Hasar yedik yine. Nasıl çarptıysam anlayamadım öncekinde. Şuradan şöyle kamera açıları, farklı kamera açıları. Böyle daha iyi tabi. Hop. FPS çok düştü. Bilmiyorum, bu oyunda bir sorun var galiba. Biraz kasıyor. Fazla değil, biraz kasıyor. Daha deminki gibi mesela. Lan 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 lan. Hasar istemiyorum. Evet. Devam et. Vardık sayılır. Bir süre var burada. O süre içinde götürmeniz gerekiyor yükü. Römorku diyeyim. Şu adamı güzel yapmışlar mesela. Hani ben dışarıda hiç insan gezdiğini bilmiyordum bu oyunda. Sadece arabaların olduğunu zannediyordum ama varmış. Şimdi vardık. Şuraya götüreceğiz herhalde. Evet. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Şöyle yapacağım. Ben yanlış yere mi gidiyorum? Bu otopark şimdilik değil. Şimdilik değil. Ben yanlış tarafa mı gidiyorum? Doğru. Doğru, tamam. Doğru taraftayız ama bilmiyorum. Buradan nasıl geçeceğiz? Milleti bekletiyoruz koca tır.
Abi, of of. Ceza yiyeceğim büyük ihtimal. Neyse park etmeyi verelim ya derken römork düşme. Düşme. Araba kullanmayı hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Kaza sebebiyet. Daha yeni veriyor para cezasını. Neyse olsun. Kesin hiç para kazanamayacağım. Park edelim ya. Park yapalım bence. Parkı tamamlamamız lazım. Daha fazla para kazanmak için. Herhalde öyle daha fazla para kazanıyorduk. Öyle hatırlıyorum. Hadi bakalım. Şuradan şöyle. Olmayacak ya. Remork düzelmedi. Evet tamam. Motor arızası oldu. Tamam. Güzel, çok güzel. Bir arabayı fark edemedik ya. Daha doğrusu dorseyi park edeceğiz. Ya bu park işi olmayacak. Ben sana söyleyeyim. Arabaya hasar verdik. Çok fazla hasar var arabada. Heh, bitir ya. İyi. Güzel. Ama para alamadık. <laughs> Hasarlı yük cezası falan. Ama iyi olarak aldık. Güzel. Ben bu incelemeyi burada bitireyim arkadaşlar.
Bir dahaki incelemede veya bir dahaki oyun şeysinde birlikte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Birlikte görüşmek üzere ne ya? Neyse. Dediğim gibi burası şirket binası. Bunu da göstereyim. Şirketinizin merkezi. İşte para kazanın falan filan. Şirketinizi büyütün gibisinden bir şey söylüyor. Çok beğendim oyunu. Oyun güzel yani. Ama ben fazla hani böyle simülatör oyunlarına fazla merakım olmadığı için fazla oynayamadım. Neyse. Bu da böyle bir inceleme videosu oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.